Merhaba arkadaşlar.
Bir dakika. Merhaba, evet merhaba. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle ne oynuyoruz kanka?
Merhaba arkadaşlar.
Bir dakika. Merhaba, evet merhaba.
Ah be aldınız.
Kurtların aşkı ne kanka? Merhaba arkadaşlar.
Kurt avı diyorlar.
Evet, bugün sizlerle ne oynuyoruz kanka?
Kurtların aşkı hır.
Wolteam oynuyor.
Ben de o yüzden HK ejderiyle
Kurtların aşkı ne kanka?
Oğlum elinde dragon var mıydı ya?
Kurt avı diyorlar.
Sende ne vardı?
Kurtların aşkı hır.
Bekle bak şimdi kafanı yiyeceğim mermiyi, biliyorsun değil mi?
Ben de o yüzden HK ejderiyle Allah Allah şerefsiz.
Allah. Oğlum elinde dragon var mıydı ya?
Sende ne vardı?
Ne oldu?
Ne şerefsiz.
Bekle bak şimdi kafanı yiyeceğim mermiyi, biliyorsun değil mi?
Kanka eğer şeyinde envanterinde sniper var mı senin?
Allah Allah şerefsiz.
Ne oldu?
Ne var mı sniper?
Var mı sniper?
Kanka eğer şeyinde envanterinde sniper var
Vardı.
Allah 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 Allah.
mı senin? Var mı sniper?
Ah be oğlum. Oğlum taramalanmış.
Vardı.
Ben sana HK ile daldım.
Allah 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 Allah.
HK4 ejderi.
Ah be oğlum. Oğlum taramalanmış. Ben sana HK ile daldım.
Oh, benim taktiği yaptı ama sen kanka kanka anladın anladın.
HK4 ejderi.
Oh, benim taktiği yaptı ama sen kanka kanka
Puf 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 puf. Aa, öldüm neredeyse. 53 canım var.
Oğlum senin kafana sıkacağım.
anladın anladın. Kanka benim bu karakter olması şu anda benim 3 canım vardı.
Puf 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 puf. Aa, öldüm neredeyse.
Yok, 13 canım vardı.
53 canım var.
Oğlum senin kafana sıkacağım.
Şu anda o kanka benim bu karakter olması şu anda benim 3 canım vardı.
Osursan ölecek durumdayım. Aa.
Oğlum ah be vuramadım.
Yok, 13 canım vardı.
Oğlum yerinde dur lan be.
Şu anda osursan ölecek durumdayım.
<laughs>
Allah Allah Allah.
Oğlum ah be vuramadım.
Aa, 8 canım var, 8 canım var. 8 canımı ya.
Oğlum yerinde dur lan be. Kim oğlum senin?
<laughs> Ah. Evet arkadaşlar.
Allah Allah Allah.
Bu arada aa 8 canım var, 8 canım var.
Yanımdaki ya
8 canımı ya bu tanıyorsunuzdur.
Abi kim oğlum senin?
Ah. Evet arkadaşlar. Bu arada yanımdaki yani ben de sana böyle
Bir tane vermeyeceğim.
lavuğu
çakayım mı?
Ah be iki derken.
tanıyorsunuzdur.
Ben de sana böyle çakayım mı? Al yine su tut, su tut al.
Abi bastard. Bir tane vermeyeceğim.
Al silahını al. Yani ben de sana böyle çakayım
Senin.
Ah be iki derken.
mı? Ben de sana böyle çakayım mı?
Giderler ya.
Al yine su tut, su tut al. Al silahını aldım senin.
Allah oradaymış.
<laughs> Allah buradaymış.
Giderler ya. Allah.
Of of. Tarama tarama ama ben sana ne dedim?
Allah oradaymış.
Tut al değil mi? <laughs> Allah buradaymış.
Mermi kaçın.
Of of. Tarama tarama ama ben sana ne dedim?
Allah bomba attı kaç.
Abi çok yüksek atmışım.
Tut al değil mi?
Yiyeceksin mermi kaçın.
Kanka Allah bomba attı kaç.
Allah. Abi çok yüksek atmışım. Neredesin ya? Çok korkuyorum ha.
Kanka
Öcü gibi çıkacağım diyor önüme. Lan.
ne oldu?
Neredesin?
Kanka ben puf.
Neredesin ya? Çok korkuyorum ha. Öcü gibi çıkacağım diyor önüme.
Gördün mü beni?
Lan. Hayır.
Ne oldu?
Neredesin?
Kanka ben puf.
Ya! Anoskop ya ama şerefsizsin abi sen.
Gördün mü beni? Stutu al, stutu al.
Hayır. Rival vurdum beyler, gördünüz.
Ya!
Gördün.
Adama çakarız böyle biz rivalı.
Anoskop ya ama şerefsizsin abi sen. Stutu al, stutu al.
Rival vurdum beyler, gördünüz.
Al lan o zaman illa ben de böyle bununla
Gördünüz.
Adama çakarız böyle biz rivalı.
mı tarayayım?
Bekle lan. Arkadaşlar ben bir de farklı bir şey oyunda çekebilirim.
Allah o zaman illa ben de böyle bununla mı tarayayım?
Farklı bir oyun olarak yani onu tek ya da bir yanımda bir arkadaşımla çekebilirim.
Bekle lan. Arkadaşlar ben bir de farklı bir şey oyunda çekebilirim.
Oyun yani zaten Zula Türk yapımı bir oyun. Hepiniz biliyorsunuzdur neredeyse.
Farklı bir oyun olarak yani onu tek Değil mi kanka?
Ya da bir yanımda bir arkadaşımla çekebilirim.
O ne?
Böylece sokarlar bombayı, böylece sokarlar bombayı.
Oyun yani zaten Zula Türk yapımı bir oyun. Hepiniz biliyorsunuzdur neredeyse.
Puhu. Oh my god.
Arkadaşlar.
Değil mi kanka?
O ne yapıyor?
Böylece sokarlar bombayı, böyle de sokarlar bombayı.
Lan oğlum nereye kayboldu?
Puhu.
5 dakikada.
Oh my god.
Arkadaşlar.
Ben buradayımdır biraderim. Ben buradayım.
Tamam lan oradasın.
Headshot istiyor musunuz?
Tamam lan orada kal.
Oğlum bu nereye kayboldu? 5 dakikada.
Adam sen orada kal. Tamam. Uf.
Ben buradayımdır biraderim. Ben buradayım.
Tamam lan oradasın.
Ya ay 46 canı kalmış.
Tamam lan orada kal. Adam sen orada kal.
Kanka Zula'dan alışkanlık olmuş, hep B'ye basıyorum.
Tamam.
<laughs> Ya ay 46 canı kalmış.
B'ye basıyorum silah değiştirmek için.
Kanka Zula'dan alışkanlık olmuş, hep B'ye basıyorum.
Senin dilinden anlaşılmıyor Onur.
B'ye basıyorum silah değiştirmek için.
Senin de anlaşılmıyor birader.
Anladım anladım.
Come on man.
Senin dilinden anlaşılmıyor Onur.
Sıkıntı çözeceğiz.
Uf.
Senin de anlaşılmıyor birader.
Anladım anladım.
Abi geldim ben mi?
Come on man. Yo.
Biraz sıkıntı çözeceğiz.
Allah şerefsiz.
Kop.
Abi geldim ben mi?
Ah 35 canım var. Yo. 35 canım var. Ve bunu diğer koştura koştura gelir.
Allah şerefsiz.
Ah 35 canım var.
Kanka belki ben senin şu anda base'indeyim.
35 canım var. Ve bunu diğer koştura koştura gelir.
Kanka.
Merhaba. Keşke.
Sık oğlum istediğin kadar işlemiyor bura.
Kanka belki ben senin şu anda base'indeyim.
Biliyorum.
Kanka.
Merhaba. Keşke.
Sık oğlum istediğin kadar işlemiyor bura.
Biliyorum. Şerefsiz.
Of. Abi bak ikimiz beraber öldük gördün mü?
Ah ye. Aynen. Kral sen misin?
Abi var ya belki var ya Wolf Team'de hiç olmamış bir şeydir ha. Aynı anda vurmak.
Yo. Ah ye.
Abi bak ikimiz beraber öldük
Oldu mu çok?
Evet.
gördün mü?
Aynen. Kral sen misin?
Abi var ya belki var ya Wolf Team'de hiç olmamış bir şeydir ha.
Çocuk bir de sevindi ya la.
Aynı anda vurmak.
Evet. Rekor kırdık.
Yo.
Allah Allah Allah. Oldu mu çok?
Evet. Çocuk bir de sevindi ya la.
Aa oğlum ben de abi çok arma oynuyorum ya.
Evet. Rekor kırdık. Allah Allah Allah.
Alışmış parmaklar böyle bir yerlere atlamaya. Aa oğlum ben de abi çok arma oynuyorum ya.
Gel lan buraya.
Neredesin?
Alışmış parmaklar böyle bir yerlere atlamaya.
Yakalambaç oyunlar gibi oynuyoruz.
Neredesin?
Ben de bilmiyorum. Gel lan buraya.
Ben şu anda basemdeydim.
Neredesin?
Yakalambaç oyunlar gibi oynuyoruz.
Neredesin?
Ben de bilmiyorum.
Kanka neredesin harbi?
Ana aşağı düştüm lan.
Ben şu anda basemdeydim.
Nereden düştün?
Aşağı düştüm.
Nereden düştün? Kanka neredesin harbi?
Öyle arkaya birden seni gördüğüm gibi yapıştırdım arkaya.
Ana aşağı düştüm lan.
Nereden düştün? Aha. Nereden düştün?
Öyle arkaya birden seni gördüğüm gibi yapıştırdım arkaya. Abi adam orada kal.
Hiwa. Aha.
Adam kalacak.
Sniper almayacaksan ama kalırım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam lan.
Adamsın orada, adamsa kardeş.
Taramalıya o silah benim aldığım silahın aynısını alıp çıkacak
Sniper almayacaksan alırım.
Tamam.
şimdi.
Tamam mı?
Tamam lan.
Allah bak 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 göz. Kanka bir dakika bekler misin beni?
Taramalıya o silah benim aldığım silahın aynısını alıp çıkacak şimdi.
Vurma. Vurma, bir şeye bakıyorum.
Tamam tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel.
Allah bak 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 göz. Kanka bir dakika bekler misin beni? Vurma.
Daha vakit var, neredesin?
Vurma, bir şeye bakıyorum.
Oğlum sen neredesin ya? Tamam tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel.
Allah.
Daha vakit var,
Yaş.
Al.
neredesin?
Hani almayacaktın lan AWP?
Oğlum sen neredesin ya?
Rival yedim lan.
Allah, ben şimdi sana yedireceğim bir şey ama.
Yaş.
Al.
Onu da izleyiciler gördü yani ne dediğimi.
Hani almayacaktın lan AWP?
Rival yedim lan.
Ben şimdi sana yedireceğim bir şey ama.
Uf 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 uf.
Bak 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 bak. Onu da izleyiciler gördü yani ne dediğimi.
Bak bak.
66 canım var.
Adam mısın oğlum sen?
Uf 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 uf.
Tamam tamam, görürsün sen şimdi.
Bak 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 bak.
Bak bak.
Al.
<laughs> Şerefsiz.
66 canım var.
Adam mısın oğlum sen?
Şerefsiz.
Tamam tamam, görürsün sen şimdi.
Bir dakika kalmış. Ben seni öldürüp bir dakika boyunca kaçsam.
<laughs> Şerefsiz.
Dünyanın en büyük piçi olurum değil mi? Şerefsiz.
Aa, pardon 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 pardon.
Bir dakika kalmış. Ben seni öldürüp bir dakika boyunca kaçsam dünyanın en büyük piçi olurum değil mi?
Arkadaşlar bu arada bu kanal ikimizin. Ben Zula videosu o başka armor çeksene kanka sen de.
Aa, pardon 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 pardon.
Arkadaşlar bu arada bu kanal ikimizin.
Armor mu? Arma lan.
Allah belanı, oha!
Ben Zula videosu o başka armor
Hacksin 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 hacksin.
Hack değilim koçum.
çeksene kanka sen de.
Kanka tıfıl oraya çıkamaz.
Armor mu? Arma lan.
Tıfıl oraya çıkamaz.
Allah belanı, oha! Hacksin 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 hacksin.
Hack değilim koçum.
Ah. Kanka tıfıl oraya çıkamaz.
Ya senin kadar hack biri görünmedi.
Oynuyoruz değil mi?
Tıfıl oraya çıkamaz.
Hayır lan. Oğlum hayır lan.
Ah. Senin kadar
Of.
Bir canım kaldı.
hack biri görünmedi.
17 17.
17 17. Seni öldürüp birinci olacağım.
Hayır lan. Oğlum hayır lan.
Seni öldürüp oyunu
Of.
Bir canım kaldı.
bitireceğim.
17 17.
Seni öldürüp kanka ben
17 17.
Hayat.
seni öldürüp birinci olacağım. Seni öldürüp oyunu bitireceğim.
Oğlum neredesin lan? Oğlum bak sürekli kaçacak mıydın?
Seni öldürüp evet.
Kanka ben seni
Hayatta oğlum hayatta. Adam sen. Oğlum neredesin lan? Oğlum bak sürekli kaçacak mıydın? Arkadaşlar bir de oha.
Evet.
Hayır lan.
Abi sıkamadım.
Adam sen çıkacaksın. Arkadaşlar bir de oha. 46 canım kaldı. Hayır lan.
Yes be, kazandım.
Oğlum artık sayılmaz arkadaşlar.
Kazandım. Abi sıkamadım.
Bu sayılmaz şimdi size göre heko.
Ha, bu kek.
Oğlum 46 canım kaldı lan.
Yes be, kazandım.
kazandım.
Sonra ekmimdeyim.
Oğlum artık sayılmaz arkadaşlar.
Kazandım.
Bu sayılmaz şimdi size göre hack.
Kanka beni 10 saniye içinde bul. Ha, bu kek.
<laughs>
İzleyicilere sor ekmimdeyim.
Ya oğlum ya.
Kanka beni 10 saniye içinde bul.
Hileyle birincilik.
Aa, sıkamadım.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ya oğlum ya.
Bir videomuzun da sonuna geliyoruz.
Hileyle birincilik.
Beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere.
Aa, sıkamadım. Evet arkadaşlar.
Bir videomuzun da sonuna geliyoruz.
Hoşçakalın.
Beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.